Sivas Ekspres ve Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar sevgili izleyenler. Bugün 13 Ekim Cuma, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. İç Anadolu'nun en büyük hayvan pazarı olarak yıllardır Sivas'a ve çevresine hizmet veren Şarkışla Hayvan Pazarı bu ünvanı Kayseri'ye kaptırdı. Kayseri Ticaret Borsası tarafından İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan borsası açılıyor. Açılacak olan hayvan pazarının Şarkışla Hayvan Pazarı'nı olumsuz yönde etkileyeceğini düşünen vatandaşlar duruma tepki göstererek Şarkışla'nın elinde bir tek hayvan pazarı vardı, o da elimizden gitti. Kayseri'ye açılacak olan hayvan pazarı bizleri olumsuz etkileyecek ifadelerini kullanıyorlar. AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsrail'in Filistin'e yönelik saldırısını kınadı. Filistin halkının yıllardır Gazze'de abluk altında yaşadığını belirten Toy, insanlık tarihinde böyle bir ceza görülmemiştir dedi.
Sivas'ın milletvekiliyim. Sivas'ın en küçük ilçelerinden biri olan Gölova ile Gazze'nin büyüklükleri birbirine çok yakındır. Gölova'mızın nüfusu 3246 kişiyken Gazze'nin nüfusu 2 milyonu aşmış durumdadır. Aynı büyüklükteki coğrafyada aralarında yüzlerce kat nüfus farkı var. Şunu söylemek istiyorum. Gazze'de tabutluk gibi bir alanda 2 milyon kişi kıstırılmış vaziyette hem de abluka altında yıllardır yaşıyor. İğne atsanız yere düşmeyecek yerlere günlerdir kesintisiz biçimde tonlarca ağırlıkta bombalar atılmaktadır. Pazarın orta yerinde bomba bırakmak nedir? Boğazını işgalcinin sıktığı bu halkın daha ne kadar bu şartlar altında yaşaması bekleniyordu? İnsanlık tarihinde böylesine kitlesel bir ceza görülmemiştir. Mamanın, gıdanın, ilacın tünellerden taşındığı bir şehri dünya tarihinde gözler görmedi. Çocukları yıllardır kucaklarında can veren babalar ne yapsa haktır.
Sivas'ta tarihi Ulu Cami'de sabah namazı sonrası terör örgütlerine karşı güvenlik güçlerinin düzenlediği operasyonlarda şehit olan Mehmetçikler ve Filistin'de hayatını kaybeden sivillere dua edildi.
Bu kutsal dava uğruna gaza edip yaralanan kardeşlerimize de Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliama maruz kalan bütün kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi, bizleri de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize en kısa zamanda nusretinle zaferler nasip eyle. Sana arz ediyoruz, sana havale ediyoruz. Bu hainleri, bu dini mübin İslam düşmanlarını kahru perişan eyle.
Ya Rabbi, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle Allah. Sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın.
Sivas'ın yeni yatırım üssü Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde firmalara yer tahsisi devam ederken altyapı çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor. Altyapı çalışmalarının yıl sonunda tamamlanacağını belirten Vali Yılmaz Şimşek, yer tahsisi yapılan firmalar üretime geçtiğinde 23 bin kişi istihdam edilecek. Bölge tamamen üretime geçtiğinde ise yaklaşık 40 bin kişinin istihdamını hedefliyoruz dedi. Sivas'ın Kangal ilçesine bağlı Çetinkaya köyünde yakılan anız odunluğa sıçradı. Kısa sürede büyüyen yangın itfaiye ve köylüler tarafından söndürülürken odunluk kullanılamaz hale geldi. Haberlerimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Hafta başında tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.